Kaplama hattında bulunan her bir adımda tank konsantrasyonları doğruluk ve hassasiyet ilkeleri çerçevesinde analiz edilmektedir. Kaplama prosesinde meydana gelebilecek olumsuz durumlar, hata ölçüm işlemleriyle önceden analiz edilerek en iyi koşullarda üretimin sürdürülebilirliği sağlanmaktadır. Kaplama kalınlığı ölçüm işlemleri, kalibrasyonları ve doğruluğu sertifikalandırılmış cihazlar ile sağlanmaktadır. Sürdürülebilir kaliteli ürün üretimi için zaman kalite adına optimizasyon çalışmaları yürütülmektedir. Ana kaplama banyolarının performanslarını sürekli maksimumda tutmak için simülasyon kaplama testleri yapılmaktadır. Eksiklikler önceden tespit edilerek tank performansı sürekli maksimum seviyede tutulmaktadır. Tesisimiz tam otomatik çalıştırılmaktadır. Uygun yazılımlarla programlanmış reçeteler sayesinde eş zamanlı çalışan beş robotla işlemler sağlanarak insan odaklı hata payı minimuma indirgenmektedir. Bu sayede ürünlerin üst düzey kalitede üretildiğinden emin olunmaktadır. Kaplama işlemi biten ürünlerden örnekler seçilerek korozyon dayanım testleri yapılmaktadır. Bu testler A S T M B yüz on yedi ve I S O dokuz bin iki yüz yirmi yedi standartlarına uygun çerçevede yürütülmektedir. Ürünlerimiz müşteri şartnamelerinin ve uluslararası standartların minimum gereksinimlerinin üstünde performans sergilemektedir. Bu da etkili bir proses yürüttüğümüzün ispatı niteliğindedir. Fabio Air Springs, we've got your back.